A B B mi?
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum A B B'den aşağısı aşağısı biz zaten kesmiyor biliyor musun?
B B misin? Aa, Twinkle ablamız gelmiş.
Hepsi kız herhalde.
Yayındalar aynen. Kız hepsi.
Güzel.
Kadın hepsi.
Güzel abi.
Bravo J on X.
altı iki altı iki altı iki biri kaçtı altı iki. Sandalye sandalye. Helal.
Helal. Kendi Amerika.
Kaçtı biri.
Asma dikkat Arda abi.
Asmaya bakıyorum da yok.
Helal.
Aha.
Arda abi zıplayarak bence al asmayı. Aynen.
sıfır iki atıyor.
Adam daha yeni sıfır iki at.
Buradan zıplayarak al abi. Bıçakla zıpla.
Kendim abisi he. Canım yirmi, ölmeyin.
Abi de. Arda abi farklı yerlerden zıpla.
Aynen bakıyor.
Canı bir.
Helal helal.
Headshot. Helal.
Zula kazandı.
Al sana göster.
Bravo Arda abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Aşağı aşağı atlıyor.
Abi bu arada abi dedim. Abi ben de arkadaş ismi gözükmüyor ya.
Onun için oyundan çık gir yapman lazım.
Kafanızın üstünde sadece yeşil bir şey var.
Yine bana oldu ya.
Ya da
Yanım var ya. Bu ne ya?
Kapı dibi çıktı.
Gördüm.
Zula kazandı.
Şef misin be kardeşim?
İlah mısın silah mısın lan Emir?
Bomba bölgelerini koru.
İki buçuk milyondur ha.
Vay.
Kapı çıktı.
Gri var. Gri var. Alt geldi alt geldi.
Oo, adam yanımdan.
Abi alt geldi. Alt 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 geçti geçti.
Helal size be.
Abi geçti. B, B'ye geçti.
Emin misin?
Evet evet bu beni vurdu ya.
Oğlum çöp mü acaba?
Ya, ya çöpte.
Aynen çöpte.
Çöp çöp.
Adamsın.
Zula kazandı.
Beni vurdu ya.
Çöpe atmışım ha.
İnan, inanmıyorsan dayıya sor.
Bomba bölgelerini koru.
Aa dayıya sor. Ur. Bu arada abi şey bu Arda abinin karakteri sanki kambur gibi duruyor. Memer memer memer.
Vay arkadaş.
Demer var.
Dikkat. Alt alt alt.
Bacak yedi o benden.
B var mı B?
B yok B yok.
Sana attı King sanki ha. Kulağının yanına.
King misin be kardeşim?
Nereye kaçalım?
Zula kazandı.
Coştu King tutana aşk olsun.
Gitsin be kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
Size hile mi diyorlar?
Kim diyor?
Devix yazmış.
Ben inşallah bir kişi vururum.
Hile mi diyorlar?
Devix öyle yazmış.
Yazık kafalarına diyorlarsa.
B mi?
Baba baba asma geldiler. Asma geldiler.
Ya. Asma iki girdi ha. B'de.
Bir tane daha var.
Geldi.
Ee, çamaşır.
Gidiyor.
Aa biri A kapı, biri çamaşır. Çamaşır abi biri.
Ulan kafamı o karıştırdı zaten.
Gladio kazandı.
Ne oldu la?
Bomba bölgelerini koru.
Ben kısa geliyorum ha bu el.
Tamam.
Ben de aşağı atlıyorum.
A'daki kim benim arkamda? Arda abi sen misin?
Evet.
Tamam abi altı atla sen.
Ee, ee, aşağısı geldi.
Helal.
Öldü.
Benim yarım değil miydi o? Yarım değil miydi ben?
Ulan ben varım dur.
Sen kendin mi kestin onu? Yok ya o kadar büyük.
Kapı çıktı, kapı çıktı. Kapı solu, kapı solu.
İstemiyorum ya.
Kapı solu. Kapı çıktı.
Oha ya. Nasıl vuruyor?
Helal.
Biz çekmişsin be kardeşim.
Zula kazandı. Bomba bölgelerini koru.
Aşağı atlıyorum yine.
Ben kapı geliyorum.
Bir el niye verdik bunlara ya? Ben adam vursaydım belki vermezdim. Az siktir kaldım orada. Aşağı öldü yine.
Canım canım iki yedi.
Evet. Benim de yirmi iki.
Ya adam kapı çıkıyor.
İlk yapma be.
Ben niye bastım ki ya?
Mavisinde biri.
Çıktı.
Adam çok az ya.
Burada çıktı.
Kapı solu, kapı solu.
Yedi bayağı yedi. Kaçtı içeri. Girdi. Geliyor bir sana doğru. Geldi. Vur. Öyle.
Zula kazandı. Bomba bölgelerini koru.
Ay ay ben yine aşağı atlıyorum. Yine vuracak.
Kaan Yakut'tan kessene.
Tamam ya kutu açacağım.
Bravo. üç A.
Arda abi sen karşıya geç.
Aşağı atlıyorum. Aşağı atlıyorum.
Yok yok aşağı atlasın Arda abi ya.
Oğlum aşağı atlayamıyor zaten.
Neyse aşağı.
Ya bomba atacak mısınız? Haydi.
Aşağıdan geliyor abi kişi kesin. Bak yeşilleyim gride. Tolga aşağıya dikkat et ha, bakmıyor.
Ben bakıyorum ben bakıyorum.
Kaan bakıyor abi.
Ağır oynayacak.
İki tane mavisi var.
Mavisi mavisi.
Vurdum biraz.
Zula kazandı.
Ali beş yüz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa gidiyorum.
Ben gideyim abi, ben yakındım.
Tamam ben asma kalıyorum burada.
Ya karşıya bak.
As asma var bir kişi. Geldi. Helal.
Alt alt.
Zula kazandı.
sekiz birden verir miyiz?
Verirsek oynamayalım.
Vermişliğimiz var Forzalara.
Yani işimiz var burada ya.
Bombayı kur ve patlat.
Tolga beni biliyorsunuz. İlk el asma giderim. Duruma bir bakarım. Öldü asma.
Ee, plant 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 kısa geldi. Kısa yakın, kısa yakın, kısa yakın, kısa yakın, kısa yakın. Kısa geldi.
Gri.
A plant.
Ya yanıma gelme de kardeşim benim be.
A plant gri. gri.
Açılsana plant diyor adam.
B kur abi.
Bilmiyordum ki abi orada olduğunu.
Plant, yok plant'i vursaydın ya oğlum önce. Kur kur hadi seyri.
Dur amına koyayım sus ya.
Bomba kuruldu.
Ah siktir be.
Amına kodumun yerinde, tamam mı? Bak amına kodumun yerinde yirmi yedi mermim var. Bak yirmi yedi.
Bomba imha edildi.
yirmi yedi adet.
Gladio kazandı.
yirmi yedi tane. Adet.
Ya
Tane. Adet.
Bombayı kur ve patlat.
Mermi mi?
üç mermi sana ne kazandırabilir?
Abi A nasıl girilir, nasıl açılır?
Bana mı diyorsun?
İzle.
izliyoruz. Alt taraf taraf taraf.
Altı öldü.
Ama kafam vurdu benim ben.
A plant B M R. A plant B M R.
B M.
Helal, A plant var.
B M öldü.
A plant.
Ah be.
Ya amına.
Helal.
Gladio kazandı.
Bu arada maç döner ha, ben söyleyeyim size.
Bence de.
Abi adam vurun hadi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Adam haklı beyler.
Kapı dibi kesiyor ya.
Siz bana bak.
Şu kapı dibi bombası atın abi.
Siz bana boş verin. Beni
Sensiz ben nefes alamam.
Lan bende sniper var amına.
O ne ya? Çöp.
Çöp.
Çöp kısa yakın. Kısa yakın.
Kısa yakın, kısa yakın.
Geldi.
Abi sniper niye aldın Arda abi?
Ben, ben yanlışlıkla almışım.
Git kapıyı kes. Git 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 git.
Hadi be.
Geldi.
Girdi mi?
Girdi.
Winklemişsin be, girdi. Biri kapı dibi.
Ben niye ben niye sniper almışım ya?
Ben bunları buldum abi nereden gireceğimizi. Alta hiç kimse bakmıyor. Alttan bir koşacağız, tamam.
Ya sen burada bir yerdesin de.
Yeşilde bence.
Ay eğime bak ay ay.
Gladio kazandı.
Ay.
Ben giriyorum.
Aleykümselam.
Ay ay.
İyi de hoş geldin.
Bombayı kur ve patlat.
Ben girdim, açtım kapıyı, bırakın bana şu kapıyı ya.
Girdi ya. T K attı bu.
Bir kişi, abi bir kişi kapı dibi atsın, kesin uçtu.
Hı.
Yetişirsen bloklamazlarsa atacağım da.
Kısa smoke atın. Biri çöpten kesiyor.
Baksana blok, yine blok yedim ya. Oha ya.
Lan oğlum ya.
Abi dört kişi.
King Mal. Yazık ya.
Gladio kazandı.
Abi harbi döner bu maç, haberiniz olsun yani.
Abi.
Abi ilk bir girsin, diğerleri sonra girsin.
Bombayı kur ve patlat.
Böyle blok oluyor.
Abi bana kız smoke gelmezse var ya bütün herkesin bütün sülalesine gider yani bak.
Mesela
Benim şu smoke atın ya.
alt yine kimse bakmadı.
Plant yedi, plant yedi.
A plant ölü.
B de ölü.
Alt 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 alt. Alt çöp alt çöp alt çöp.
Ölü.
Abi çöp çöp çöp. Sniper. Canı bir. Helal.
Zula kazandı.
Öyle böyle bomba atmadım ona. Kahrol düşman.
Bombayı kur ve patlat.
Al sana bombe.
Kapıyı ben denerim.
Abi arkasındakiler girmesin, beklesin bence.
Sis atak mı sis sis?
Hı. Ya çıkamadım.
Ne güzel öldürürüz lan.
Birinci mavi, ikinci mavi canları bir.
Arda abi sağ tarafı kessene, iki tane var.
A plant. A plant öldü.
Beni biliyor burada.
Arda bak çocuk tek kaldı.
Çık abi çık.
Nereye çıkıyorum?
Sağ tarafına bak abi.
Çık sağa. Orada gördün.
Sana seni kesiyor plant. Tam, tam önünde.
Buradaki ne oldu?
Aha gördüm. Helal.
Lan.
Ulan geldi. Kısa. Kısa.
Nereye geldi?
Ayağım.
Abi nereye geldi?
Gladio kazandı.
La geldi işte, anlayacaksın oğlum. <laughs> Allah Allah.
Abi ba of.
Bombayı kur ve patlat.
Nasıl verdik?
Harbi söyleyemedim lan. Kitlendim ben.
Sen niye çıkmadın ki ben çıktım da? Tamir işi. A plant boş tamir işi. Abi şu an var ya bal gibi de çıkabilirsiniz şu an hiç kimse tutmuyor.
Oğlum ne bombası lan?
Kısa iki, kısa iki, kısa iki.
Sol. Sol
Kısa kısa abi bu ne ya? Ne yapsın adam?
Gladio kazandı.
Biz çıkınca dağılamıyoruz abi. Dağılmayı bilmiyoruz.
Abi B'ye girelim dümdüz.
Bombayı kur ve patlat.
Evet seri bomba atıyor bu arada, haberiniz olsun. Girecekseniz dikkat edin yani.
B'ye giriyorum.
Dayı buraya da bomba atıyor ya.
Baktı.
Sol iki ya. Sol iki.
Ah.
Sikeceğim. A plant.
Oğlum Kaan sen mi kaldın?
Aynen aynen.
Neredesin?
Çamaşırını bekle abi.
Bir A plant.
Sağ oldu.
Takacak bir tane buradan ya. Hadi oğlum üç iki bir.
Bir A plant sniper diyorsun.
Amer Amer tarafı var bir tane, haberin olsun.
Biri plante.
Biri kısa tarafı, biri kısa tarafı.
Sen kapıyı oynasın. Neyse.
Biri kısa ya.
Bombam da yok ki amına koyayım.
Abi şu kapının sağına bir tarasanız da belki oradadır.
Çamaşır var bir tane.
Gladio kazandı.
Abi sekiz.
Abi herkes bir kalsın ya. Çıkmayın.
sekiz birden.
Bombayı kur ve patlat.
Kimse çıkmasın.
Abi şu kapı dibine bir bomba bilen yok mu ya? Her el kesiyor oradan.
Buraya da her yere bomba atıyor.
Şu kapı dibine atın abi bir.
Tamam abi.
Aa! Ulu orta kesiyor. Oo iki kesiyor.
Oo.
Altta.
Abi alt atlamış.
Lastik.
Abi şaka gibi sekiz bir.
Allah rahmet eylesin ya.
Çıldıracağım ya.
Sen buranın dal götümü açacağım sana.
<laughs>
Sana yirmi santim.
Ben olsam alırdım.
Bu arada
Güzel teklif ha.
Ben olsam alırdım.
al bunu al, alsaydım bu eli on sekiz santim de atacak.
Gladio kazandı.
Ama kaybettim. <laughs>
Beyler sekiz birden maç veriyoruz ha.
Veririz vallahi veririz.
Bir daha şu favelede sakın pusmayalım ya. Full
Abi girersin.
Bomba bölgelerini koru.
çıkalım, full el. Her el çıkalım, her el.
Teşekkürler Joker Bey, hoş geldin.
Adamlar da yani şey adamlar diyorum, kadınlar da kadın esporcu yani sonuçta. Biliyorlar bir şeyler ya.
Çıkmadılar sarı mı?
Abi girdi çamaşır.
B B B B. üç koşuyor, alt atladı. İkisi de alt atladı, iki kişi at. İkisi de mavi, ikisi de mavi, ikisi de mavi.
Kapı çıktı. Headshot'ım lan.
Ben ölüyüm zaten de.
Ya vursanıza şunu.
Ya vurdu vurdu.
Zula kazandı.
Amına koyayım oraya.
Adamlar korkudan branda atlıyor amına koyayım.
Bomba bölgelerini koru.
Aşağıya aşağıya atlıyorum.
Kadınlar.
Oh.
Seni gidi küçük fare.
Besinler Arda ya. Geçti gri geçti.
Hey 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 aşağı iki kişi. Birini vurdum. Öteki geldi. A A çıkıyor, A çıkıyor.
Gri gri lan gri.
Amer.
Gri. Sarıya doğru gidiyor.
Eee. Gride hala. Aa plan çıktı. Amer çıktı. Amer çıktı.
Bemer gelirse bak. Benim elim sadece alsan yeter var ya bana.
Şu an.
Şu an o imkan.
Aa.
Oo adam burada.
Gri bu gri gri.
Oğlum oğlum ben de seni çamaşıra zannediyorum ya.
Birinci mavi.
Gladio kazandı.
Ben seni çamaşıra zannediyorum.
Böyle alıyorlar ya.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı gidin abi, ben kısadan keseceğim bu el.
Girecekler yine.
Bir kişi kapı gidiyor ha.
Yok ay teksin ha.
Merak etmeyin abi. Alt var ama biriniz alt atlasın abi. Gri var. King Chef git Amer.
Aldınız değil mi oraları?
Arkan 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 kick şef.
Ya.
Kanka.
Aa plan.
Vay amına ağzıma silah soktu ya.
A
Peki bir
Bomba kuruldu.
plant atın abi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gri gri.
Gri. Bekle bir çek. Kısa kısa kısa.
Evet.
aşağı atladı biri.
Abi ne yapayım ben ya?
Gladio kazandı.
Var ya maç maç nasıl gidiyor var ya.
Abi şu hiç pusmayalım abi. Çok sniper almayalım.
Yemin ediyorum var ya. Çıldırmak üzereyim.
Bırakın abi sniper'leri, taarruz girin.
Bombayı kur ve patlat.
Giriyoruz mu dümdüz?
Gir abi gir ama bekleyin ilk arkadakiler bir bomba sonra gelsin. Bombalar atsınlar önce bir diğerleri.
Buraya da bomba atıyor bak, dikkat edin. Yakut yedi.
Da da smoke atın abi bir zahmet.
Alo. Bak şuraya pusmayın oğlum, kutunun arkasına ya.
Kapı. Kapıda. Git bomba kur. Tamir kapısına.
Abi. Beyzi dikkat et.
Yok yok ses yapıyor.
Yok deme. Git şu griye pusamına.
Bomba kuruldu.
Nereden geliyor ses? Kapalı bende.
Sol taraftan geliyor yani. Soldan bir yerden gelecek ki şu an sessiz.
Helal.
Helal sana.
Zula kazandı.
Tam zamanda çıktım lan.
E, timinglerim iyidir abi.
Bombayı kur ve patlat.
Abi şu A kapı ilk çıkan var ya, A M R atlasın hiçbir şey yapamıyorlar. Kısa smoke gelse var ya tertemiz olacak.
Sağ kapı bir tanesi plant.
A plant galiba yedi benim.
Ya plant.
Atla çamaşır atla atla çamaşır atla. Ahmet çıkacak, Ahmet çıkacak.
B M R B M R.
Çöp var, B M R var. Çöp değil.
Kısada kimse yok orada. Var mı?
Var var gri var bir tane.
Seni biliyorlar mı acaba?
Olabilir.
Gri var mı ya?
Buraya hep kapı soluna pusuyor ya.
Var var gri.
Baksana.
Kapıya da gitmiş olabilir ha o.
Seni bence bilmiyorlar ha bu arada.
Abi.
Bak bilmiyor. Ama Snip'i al.
Bir
Sakın.
Bence direkt kurbeye sanarlar.
Yok oğlum B'de adam var, nasıl kuruyor?
Ses duyuyorlar oğlum, hepsinde HyperX kulaklık var ya.
O kapıda pustu bak, içeri gireceğini zannetmiyorum. Bak.
Yani. Hele.
Şu Snip'le bir kilim var aslında, yanında Snip var ama neyse.
Altın vardı bir tane.
Bomba kuruldu.
Soldan atıyor ha.
Tent atladı bir tane sanki.
Kapı geldi tam bir yere. Al şu eli ya.
Evet.
nasıl alayım abi? Nasıl alayım?
Tek kaldığımız zaman hiç kimse sakin olmuyor bak.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Abi sekiz bir amına koyayım nasıl ya?
Bombayı kur ve patlat.
Olamaz.
Yap, yapmadığımız şeyler var.
Abi çok salak saçma yatıyoruz abi, ben anlamadım ya. Şu girseydik.
Şu bombalar var ya.
Ya ama senin
Abi hadi şu kısa smoke atın artık ya. Kısadaydı bu, kısadaydı.
Ya B M R tarafı.
Geçtim ben. Tolga kurayım mı?
Çöp ya da B M R.
Kur kur abi kur kur. Bir canım var zaten, kur.
Nerede oğlum?
Çöp galiba, çöp.
Abi sağ, sağ, sağ tarafıydı ya.
Bomba kuruldu.
Burada burada çamaşırda çıktı. Seni bilmiyor lan.
Ah siktir ya. Zaten bir canım.
Helal be.
Zula kazandı.
Bak Allah aşkına sıfır el verelim hadi hadi.
Alt çok bozuyor işimizi. Biri hep alt atlasın abi
Bomba
Ben alt
çamaşırdan.
bölgelerini koru.
atlıyorum.
Ben kısa gidiyorum mecbur. Çok yakın.
Abi kısa direkt duvar dibinden bıçakla git abi. Kutu arkası pus tara sisten. Hadi abi aldık hadi.
Abi şuraya bak ya.
Ver desti ver ver ver.
Bravo.
Kısa.
Çamaşır gel, çamaşır gel, çamaşır gel ya. Sen ne yap?
Tamam sakin sakiniz. üç ve biriz abi sakin. Tek tek gidip düşmeyelim adama.
Benim canım.
Tek tek gidip düşmeyelim abi sakin.
Tamam bir altta. Aa geldi geldi mavide.
Burada burada ikinci bölüm. Ha?
Hala orada mı?
Bilmiyorum kanka. Çöpe geçmiş olabilir ha.
Neyse Tolga geldi.
Çöpte.
Ha yo yo. İkinci mi abi?
Geliyor. Helal.
Zula kazandı.
Helal lan Tolga.
Bomba
Alt atlıyorum ya.
Abi şşş, tamam sen alt altta direkt A M'ye gel ama altı keserek gel ha.
bölgelerini koru.
Abi ilk çıkanı vurursan ben diğer bütün hepsini ben vururum. Çamaşıra kalsın abi sen, çamaşıra kal.
Ben mi?
Aynen aynen sen çamaşıra kal. Sen lütfen pikle sadece.
Çıktı kapı.
Altı alt. Altı alt. Şef. Al, oy!
Hop.
Aa, Branda Branda canı bir. Altta vur onu. Helal.
Hop içeride. Kendi
Biz çek gösterme, biz çek gösterme, biz çek gösterme. Mavisi var. Helal lan.
Branda olan bu muydu?
Evet.
Branda'yı öldürdüm.
Yok yok Branda ölü ya.
Sumo sen mi attın?
Şş.
Aynen abi.
Alt bakın beyler.
Ha gel.
sıfır iki atmaya mı gitti lan bu?
Aa, mavisi mavisi mavi.
Çamaşıra
Helal sana.
Zula kazandı.
Oğlum niye öyle açık bakıyor oğlum?
seviyor demek ki bu ya.
Bomba bölgelerini koru.
Arda abi. A git altı atla.
Aşağı, aşağı atlıyorum aynen.
Aynen.
Bloklama beni.
Tamam abi.
Ben de sana çamaşırdan vereceğim desteği.
A- alt bir tane var ama altı vurduktan sonra direkt Amer çık. Direkt Amer.
Helal abi.
Aşağı gelmedi. Aşağısı yok.
Kendim eri. Kendim eri. Abi bir ş- çamaşır alın. Mavisi var, mavisi var.
Kapı.
Headshot headshot headshot. Lan oğlum.
Mavisi var.
Alt, ay kısa kısa.
O kısa gelmiş oğlum. Nereden geldi o?
Kısa orta kutu. Kısa orta kutu.
Abi kısaya bir insan bir Allah'ın kulu bakmıyor ya.
Sessiz.
Size helal olsun amına koyayım ya.
Evet. Abi kısaya nasıl geldi o?
Ya bir sus da vurayım ya.
Helal olsun amına koyayım ya. Ya susmasanız sikerim amına kodumun oyununu ha.
Çamaşırda ben varım var zaten ya. Kimse gitmiyorsa bir sus da biz ikimiz kalmışız alalım şurada.
Kaldıysanız kalmayın amına koyayım. Kısayı tutun o zaman.
E, el sonu söv abi ya.
Info.
Adam B'de işte abi. B plan tarafındaydı.
Ya bizim base'de ya B plant'te.
L'de de olabilir hemen o şeydeki L'de.
Yok bizim base gitti duydum ya. Fake atmadıysa.
Gitti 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 aynen aynen gitti.
Net gitti bu arada.
Hissettin mi?
Hissettim vallahi hissettim. Bravo sana.
Ya sana.
Zula kazandı.
Abi el sonu söv be.
El sonu sövüyor kardeşim. El sonu sövüyor. İnsan sinirleniyor. El sonu sövüyor. Yani o anlık olan bir şey.
E sen haklısın. O, o.
Kısadan, kısadan ya üç ya da dört kişi yaşıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Bu adam nasıl vuruyor kısadan bizi ya?
Aşağı atladı iki kişi galiba.
Abi aynı taktik girelim, bekleyin. İlk girsin. Sonra diğerleri.
Bomba atıyordu.
Amer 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 King Chef Amer.
A, A plant. Amer A plant. Ya ben nasıl vuramıyorum onu? A plant.
A plant.
Vuramadım.
A plant var. Arka.
Bizim base, bizim base.
Bizim base geldi Arda.
Amına koyayım, ne yapıyorsun ya?
Gladio kazandı.
Yok yok hocam.
O öbür tarafa koşmuyor muydu?
Bombayı kur ve patlat.
King Chef kanka Amer atlarken B M R git bence.
Beni bloklama be.
Amer atla B M R git.
Bir beni bloklama.
Şu kapı bombası atın abi. Ben alttan koşuyorum direkt.
Planteli planteli Ronaldo açıldı bir tane.
Gir abi A, gir abi A.
Ya yeter ya.
İki tane mavi var.
Abi B M R, birinci abi B M R.
Birinci mavi.
<clears throat>
Abi. Şuraya bak ya.
Gladio kazandı.
Abi biz giriyoruz da ben anlamıyorum nasıl düşüyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Abi ilk çıkanın entry alması lazım ya.
Aldım, ne oldu?
İki, arkadaki de
Tolga mis gibi girdi.
arkadaki iki üç kişi de öldü ama.
Arkadaki iki üç kişi sissiz giriyor abi. Sis olmadan çöpe düşüyorlar.
Asma.
Koş şef, koş şef.
Aa!
A, A iki A iki A iki A iki A iki bak A iki.
Çamaşır var bir tane, çamaşır var.
A plan canı bir, A plan canı bir, helal. Çamaşır.
Oo, El, El Murat. El Murat ne lan?
Smoke. Smoke dedi.
Aynen o çamaşır Tolga.
O galiba o, o, o olay sen bitiyor.
Alt atlamış kan Brat, brat.
Bomba kuruldu.
Helal.
Helal be.
Helal.
Zula kazandı.
Onu da sikeceğim ha.
Tamam.
Maçı kazandın.
Gerildim gece gece.
Ay.